İlk toplantıyı da Rafa Silva ve üç tane daha yabancı oyuncuyla, dört oyuncuyla yaptım. Şimdi oyuncu ilk konuşmamızda bana dedi ki ben sezon başı kampına zoraki geldim. Futbolu bırakmayı düşünüyorum. Bunlar oyuncunun kendi cümleleridir. Ee, burada çok mutsuzum. Burada durmak istemiyorum gibi cümleler söyledi bana. Birinci gün daha. Ben dedim ki eyvah, bomba kucağımızda patladı birinci gün. Daha ilk günüm daha gelmişim. Keny Arroyo da aynı şeyleri söyledi bana. Onu da söyleyeyim size. O da kesinlikle burada oynamak istemediğini, burada o daha net bir dille söyledi. Ben de başkana söyledim yani bu çocuk hani burada çok mutsuz, burada durmak istemiyor. Hani bu çocuğun önünü açalım dedim Arroyo için. O zaten ayrıldı. Ee, kendi istedi bunu. Sonra ben bunun karşılığında Rafa'ya dedim ki bizim için çok değerli bir oyuncu olduğu için e, bütün takımı da ona göre kurmuş e, başkanımız, yapılan transferler, çok ciddi rakamlar harcanmış oyuncuyla ilgili. Taraftarımızın da çok sevdiği bir oyuncu olduğu için ben oyuncuya karşılık olarak e, biz seni burada rahat ettiririz. Biz seni idare ederiz. Hiçbir şeyine karışmayız. Seni serbest bırakırız gibi cümleler söyledim yani oyuncunun kafası rahatlasın diye. En azından kısa metrajda bir bölümde sorunu çözdüğümü düşünüyorum. O an için en azından. Bir süre geçtikten sonra konu tekrar gündeme gelmeye başladı. Çünkü sonuçlar sağlıklı olmayınca, saha sonuçları maalesef beni desteklemeyince, takımımız istediğimiz pozisyonu alamayınca ligde doğal olarak biz de güçsüzleşiyoruz ve üzerimize daha fazla gelmeye başlıyorlar. İşte sosyal medya gibi, Twitter gibi mecralarda. Benim için hiçbir önemi yok buraların, onu da söyleyeyim. Benim için gerçek Beşiktaş taraftarı önemli. Tribüne gelen taraftar önemli benim için. Gerçek olan onlar. Tekrar Rafa Silva'yı çağırdım bir ay sonra. Oyuncuyla tekrar görüştüm. Dedim ki sen bizim için çok değerlisin. Takımımızın en önemli oyuncususun. Bu takımın sana ihtiyacı var, arkadaşlarının sana ihtiyacı var. Senin çok pozitif olman lazım. Çünkü vücut dili çok düşmeye başlamıştı bir ay sonra. Tekrar toparlayalım, oyuncunun tekrar kafasını rahat ettirelim anlamında. Tekrar bir konuşma yaptık oyuncuyla. Toparlamaya çalıştık. Ama e, maalesef Kasımpaşa maçı haftası artık olay halledilemeyecek bölümlere doğru gitmeye başladı. Oyuncu direkt olarak bize e, antrenmanlara çıkmayacağını ve maçlarda oynamayacağını deklare etti bize oyuncu. Yani biz oyuncuyu tekrar görüşmeye çağırdık. Serkan çağırdı, ben çağırdım. Hani konuşalım, bir sorunu varsa çözelim, yardımcı olalım. Çünkü ben bu olaylar yaşandıktan sonra ekibimi topladım. Ekibime dedim ki Rafa Silva'ya hiçbir şekilde dokunmayın. Ne antrenmanda uyarı, ne herhangi bir şeyle ilgili hiçbir konuşma yapmayın Rafa ile, serbest bırakın. Nasıl istiyorsa öyle yapsın. Hani <clears throat> en azından belli bir süre durumu idare etmeye çalıştım.
Maalesef vitesi oyuncu çok arttırdı ve artık antrenmanlara çıkmayacağını ve maçlarda oynamayacağını deklare etti net olarak. E bunun sonucunda artık olay zaten benim e, halledebileceğim bir konu olmaktan çıktı. Tamamen idari bir konu haline geldi. Ben de artık e, başkana bunu söyledim. Dedim artık konu bizden çıktı. Oyuncu artık vitesi dörde beşe attı. Hani biz artık bu konuyu çözecek durumda değilim. Ben zaten çözmem gereken şeyi içeride çözebildiğimi çözüyorum. Çözemezsem başkana dönüyorum. Diyorum ki böyle böyle bir problem var başkanım. Bunu biz artık çözemeyiz. Konu sizde gibisinden. E, bu açıdan e, tekrar söylüyorum, oyuncu bizim için çok değerli. Takımımızın en değerli oyuncusu. Bugün hala kapımız açık oyuncu. Yani antrenmanı yapmak istiyorsa buyursun gelsin antrenmana çıksın. Hafta sonu maçta yine kullanalım. Bizim için herhangi bir sorun yok. Oyuncuyla konuştuğumuzda oyuncu tarafından da bir sorun olduğunu çok düşünmüyorum. Olsa zaten karşılıklı konuşuruz ve bunu çözeriz ama artık bizde iletişimi de kapattı tamamen. Menajeri yoluyla herhalde haberler yolluyor. Menajeri yoluyla diyaloglar oluyor artık oyuncuyla ilgili. Yani konu doğru mu ya? Konu benim dışımda artık yani. Benim yapabileceğim, ben zaten idare etmem gerektiği kadar idare ettim. Çok değerli oyuncumuz. Yardım ettim. Hiç dokunmadım, karışmadım. Ha, oyundan niye çıkardın diyorsanız da böyle kusura bakmayın ya, oyundan çıkardık yani. yetmişte falan çıkardık. Bazen oyuncular çıkarlar oyundan. Bu çok normal. Bugün Ronaldo, Messi de oyundan çıkıyor. Çok bunun problem olduğunu düşünmüyorum ama sürekli artarak gelen, her seferinde vitesi daha yükselten problemler bizi şuraya yöneltiyor yani. Kimse Beşiktaş camiasından büyük değildir. Biz hepimiz burada profesyonel olarak çalışan insanlarız. Bugün varız, yarın yokuz. O yüzden camiaya hizmet etmek çok daha önemlidir. Ben takımımın ve oyuncularımın e, menfaatlerini düşünmek zorundayım zaten. Biliyorsunuz bizde yirmi yedi yirmi sekiz tane de oyuncu var Rafa'nın haricinde. Onlarla da ilgilenmek zorundayız. Onlarla da maç hazırlığı yapmak zorundayız. Her pazartesi artık iş şuraya geldi. Rafa Silva antrenmana çıkacak mı? İşte bu hafta oynayacak mı? Bilmiyoruz. Her pazartesi soruyoruz. Rafa antrenmana çıkacak mı bu hafta? Nasıl? Oynayacak mı? Menajeri arıyor. İşte böyle yaparsanız şöyle olur. İşte bizi bırakırsanız bu hafta antrenmana çıksın, bu hafta maçta oynasın gibi tehditlerde bulunuyor kulübü. Açık söylüyorum artık yani. Kulübü bu tür tehditlerde bulunuyor menajeri sürekli. Kontratı feshedersek antrenmana çıkacakmış, oynayacakmış. Feshetmezsek oynamayacakmış gibi cümleler geliyor sürekli menajerinden. E burası Beşiktaş Kulübü. Demin başkanımız çok güzel anlattı. Burada herkesin yeri dolar. Rafa Silva'nın da yeri dolar. Sergen Yalçın'ın da yeri dolar. Dediğim gibi bugün varız, yarın yokuz. Önemli olan camiaya hizmet etmek, camianın başarılı olmasını sağlamak.
Ya bunları anlatmak zorunda kaldığım için de üzülüyorum biraz. Yani oyuncumla ilgili özel şeyleri anlatıyorum burada. Maalesef bizi bu seviyeye getirdiler. Tabii dediğim gibi sonuçlar beni destekleseydi biraz işler farklı olurdu. Yani şanssızlığımız olmasaydı, bir iki tane daha maç kazanmış olsaydık bunların hiçbiri konuşulmayacaktı. Takım hedefe gidiyor. Takım hedefte, aman dokunmayalım, aman etmeyelim olacaktı. Şimdi tabii biraz aşağı düşünce e, maalesef bu tür sorunlar ön plana çıkıp konuşabiliyor ama ben kendi açımdan söylüyorum. Benim için gönlüm çok rahat. Ben hayatımda kimseye tanımadığım toleransı Rafa Silva'ya tanıdım. Ya içeride buna tanıdığınız oyuncular varsa sorabilirsiniz. Rahat rahat sorabilirsiniz. O yüzden bundan sonraki konu idari konudur. Artık başkanın yönetimi kontrolündedir. Bizde bir alakası yok.